Gel sen de bize, katıl sen de, gel sen de bize, katıl sen de.
Uluslararası Final Üniversitesi burs imkanları ve iş garantili bölümleriyle Kıbrıs'ın incisi Girne'de.
Gel sen de bize, katıl sen de.
Hayatı kolaylaştırmak isteyenlere bir teklifim var.
Kart mı nakit mi?
Ya bu klasik yöntemlere artık bir yenisini mi eklesek acaba?
Nasıl yani Pelin Hanım?
Şöyle.
Yalnız çok havalıymış. Ne ki bu?
Paraf Ring Pay.
Ödemeniz nasıl olacak?
Paraf Ring Pay ile çok pratik olacak. Giyilebilir teknoloji.
Ay inanmıyorum. Yüzükle mi ödediniz?
Türkiye'nin ödeme yöntemi Troy'a sahip Paraf Ring Pay hem temassız hem benzersiz.
Herkesi şaşırtma sırası sizde. Hadi.
Güzellikler dünyası.
Kuyruklu yıldız gibiyim. 10 yılda bir turumu tamamlıyorum, düğün yapıyorum. Abi Smoking DS damattan anlıyor.
Yani bunu anlamak için 10 yılda bir düğün mü yapman gerekiyor abi?
Güzel laf.
Hepimiz Damat gibi olduk.
daha iyi görünüyor. Ben kız tarafı oluyorum.
Gelinimiz hazır.
Ne diyorsun?
Smoking DS damattan anlar. DS damat.
Büyük olduğu için ucuz, ucuz olduğu için büyük A101'de haftanın yıldızları. Nuh'un Ankara makarnası 16 lira 50 kuruş, Baba ton balığı 69 lira 90 kuruş.
Barış Alper kafayla Icardi döndü vurdu gol! Gelenek bozulmadı. Şampiyon Galatasaray sezon öncesi hazırlık maçlarıyla yine D-Smart'ta. Ceza alanı dışına Mertens! Icardi'li, Batshuayi'li, Mertens'li Aslan'ın Avusturya kampında oynayacağı tüm maçlar sadece D-Smart ve D-Smart Go'da.
Gücünü gün ışığından alan teknolojik temizlik Vestel'de. Siz de gün ışığının doğal koruyuculuğundan ilhamla geliştirilen Gün Işığı Pro teknolojili Vestel beyaz eşyalarla tanışın. Hem çamaşırlarda hem bulaşıklarda üstün hijyen ve temizlik gün ışığının gücüyle evinize gelsin.
Duygularımıza tercüman oluyorum ve şarkımızı başlatıyorum.
Batırdık üstümüzü başımızı.
Yeni Bingo beyaz sabun gücünde sıvı deterjan. Beyaz sabunla çitilemiş gibi yıkar, lekeleri tek yıkamada söker atar. Üstelik Prozyme teknolojisiyle renklerini de korur. Tertemiz duyguların sponsoru Bingo.
Bu perşembe A101'de aldın aldın. Çeşit çeşit gıda ürününde uygun fiyatları kaçırmayın.
101 harca harca bitmez.
Hayat verdiği mekanlar, ferahlık kattığı alanlar ve fark yaratan tasarımıyla her yere değer katar. Duratiles Seramik.
Sur Yapı Tatil Evleri Antalya'dan büyük fırsat. Sıfır peşinat, sıfır faiz. 24 ay taksitle tapusu size ait full eşyalı devre mülkünüzde yerinizi hemen alın. Bu fırsatı kaçırmayın.
Yeter ki iste, hepsi bizde. Sur Yapı Tatil Evlerinde.
Ankara Medipol Üniversitesi. Yükselmeye hazır mısın?
Hayata enerjimiz var dedik. Bu yıl 1 milyon 181 bin 64 megawatt saat elektrik ürettik. Onun ışığı hiç sönmesin diye. Elektrikli araç şarj istasyonlarımız yollarda yerini aldı. Kimse yarı yolda kalmasın diye. 85 milyon ülkemizle enerjimiz birlikte. Rüzgarla, güneşle, suyla birlikte sürdürülebilir geleceğe. RHG Enertürk Enerji. Hayata enerjimiz var.